O delegatlar huzurlarına.
Alevi kesimimizden gelen. Kültür Müdürümüz, Milli Eğitim Müdürümüz orada devam ediyor.
Ondan sonra inşallah biz de Alevi toplumuyla beraber Alevi toplumunun razılığını ve rızalığını alarak bu kurumu hep birlikte ayağa kaldıracağız. Ben başkanlığımızla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Ee, bir kısmınız için, birkaç e, dedemiz için tekrar olacak ama biraz daha farklı şeyler anlatacağım bugün inşallah.
Çok kıymetli başkanımız, değerli çalışma arkadaşlarım, cemevlerimizin çok değerli temsilcileri, çok kıymetli dedelerimiz. Hepiniz davetimizde icabet ettiniz. Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür. Herkes yeterince bilmiyor bu işi. Tunceli bu konuda şanslı. Tunceli toplumu kendisini daha fazla muhafaza etmiş. Bu kültürünü, bu örfünü, bu harsını, bu inancını daha fazla e, koruyabilmiş. Ama e, başkaları aynı şansta değil. E, Aleviyim ama bu konu hakkında hiçbir malumatım e, yok diyen insanları ben biliyorum. Bu teşkilat mutlaka mutlaka e, korunmalı. İnşallah güzel bir şeyler ortaya çıkacak. Hep beraber olacak. Sadece benimle değil, sadece Ali Rıza Bey'le değil, e, hepinizle beraber gerçekleştireceğiz.